O Sen Olsan Bari ve Cevapsız Çınlama şarkılarıyla şöhrete kavuşan genç popçu Aleyna Tilki ve ailesi gündemden düşmüyor. Eşinden boşandıktan sonra kızlarıyla bir hayat sürdüren anne Havva Öztel, sosyal medya hesabından yayınladığı pozlarla adından sıkça söz ettiriyor. Son olarak kızlarıyla Dubai'ye giden ve iddialı pozlarını paylaşan kırk üç yaşındaki Havva Öztel bu sefer kendisine gelen çirkin bir mesajı ifşa etti.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Bir erkek sosyal medya kullanıcısı yüksek katlı bir binanın camından dışarıyı paylaşan Öztel'e mesaj atarak "Umarım buradan kafa üstü düşüp omuriliğini kırıp yatalak olursun" dedi. Aleyna Tilki'nin annesi Havva Öztel ise bu mesajı paylaşarak "Bunlar kadın katili, bunlar tacizci. Birçok kadın maalesef böyle şeylere maruz kalıyor. Bir insan nasıl bu kadar zalim düşüncelere sahip olabilir?" diye sordu. Başrollerinde Barış Falay ve Saygın Soysal'ın buluştuğu, kadrosunda ikiliye Melis Birkan, Serdar Orçin, Nur Sürer, Salih Kalyon, Hasibe Eren, Özgür Çevik, Binnur Kaya gibi birçok başarılı ismin eşlik ettiği film yirmi altı Kasım Cuma günü vizyonda sinema severlerin karşısına çıkacak. Festivallerden ödülle dönen Tufan Taşlar'ın filmi Sen Ben Lenin'in galası dün akşam Atlas Sineması'nda yapıldı. Galaya katılan oyuncu Bestemsu Özdemir geçtiğimiz haftalarda böbrek iltihabı yüzünden hastanelik olmuştu. Tedavi sürecinin bittiğini söyleyen Özdemir, "İyileştim, her şey yolunda" dedi. Ünlü oyuncu Şef Yağız İzgül'den ayrıldığını itiraf etti. Güzel oyuncu tanışma aşamasındayken ayrıldık. Bazen öyle olması gerekir. Dilerim kendisinin yolu açık olur diyerek şaşırttı. Galaya katılan oyuncu Sitare Akbaş ise özel hayatı hakkında konuştu. Şarkıcı Murat Dalkılıç'tan ayrıldığı iddia edilen Akbaş, "Ayrılık yok, ilişkimiz güzel gidiyor" dedi. Ünlü oyuncu özel hayatımdan ziyade yaptığım işlerle gündeme gelmek istiyorum ifadelerini kullandı. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarla gündemden düşmeyen Selen Görgüzel Alkan, kadrosunda yer aldığı Seviyorsan Ayrıl Bence tiyatro oyununda komik anlar yaşadı. Oyuncu partneri İrfan Kangı ile öpüşmesi gereken Alkan, eşi Hamdi Alkan kendisini izleyince zor anlar yaşadı. Rol gereği Selen Görgüzel'le öpüşmesi gereken Kangı, "Şu an öpüşmemiz gerekiyor ama Hamdi abi burada, benim eşim de burada. Hamdi abi sonra işlerimizi etkilemez değil mi? Bir sıkıntı olmaz" dedi. Partnerinin sözlerinden sonra konuşan Selen Görgüzel Alkansa eşine dönerek sanat için oyuncu da oynamak zorunda dedi. Eşlerinden onay alan ikili rol gereği öpüştü.